Herkese merhaba, ne yapıyorsun? Umarım iyisindir. Bugün sizinle beraber bayrama hazırlanacağım. Ve bu benim ilk videom olduğu için kameraya bakmak çok zor. Yani şu an çok heyecanlıyım. Umarım bir hatam olmaz. Hatam olursa da affedin. Şimdi sizinle beraber bugün bayrama hazırlanacağım. Şimdi bir tane kombin belirlemem gerek. Şimdi ben bir kombin belirleyeyim. Onu bir giyip geliyorum hemen. Şimdi ben üstüme giyindim. Bence gayet güzel bir kombin oldu. Göbüşüm çok belli olmuyor. Şimdi altıma şöyle bir şort etek giydim. Kargo cepli. Üstüme de böyle bir tişört attım. Bu arada her şeyi renklerine bağlayan bir elemansam. Beşiktaş değilim. Şimdi o zaman bence kombin gayet güzel oldu. Şimdi ayakkabı olarak ne giysem? Aslında ayakkabı giymem büyük ihtimalle. Çünkü yaylaya gidiyorum. Orada işte sürekli çıkaracağım ayakkabımı giyeceğim. 2 saat falan uğraşacağız. O yüzden büyük ihtimalle Crocs'umla gideceğim. Tamam o zaman şimdi hadi makyaj geldim. Hoş geldim. Şimdi aşırı sade bir makyaj yapacağım. Zaten yaylaya gidiyorum. Şimdi ben bu arada şimdi niye kapatıcı kullanmıyorsun? Göz altları çok mor. Ben 11 yaşındayım. Ben kapatıcıya yaşımın uygun olmadığını düşünüyorum. O yüzden kapatıcı kullanmayacağım. Şimdi ben bu güneş kremini sürüp hemen geliyorum. Cildimiz ışınlandı. Tamam, okey. Şimdi bu pastelin blush'ını, likit allığı. Bunu süreceğim. 56 numara bu arada merak edenler için. Ve ardından da dağıtacağım. O zaman dağıtıp geliyorum. Şimdi dağıttım. Bence aşırı iyi oldu. Yani kamera çok belli olmuyor ama sürdüm. Tamam, aşırı doğal oldu. Şimdi her kızın ilk rimeli maskarası olan Beaulis'in bu maskarasını sürelim o zaman. Hadi bakalım. Rimeli de sürdüm. Bence oldu. Şimdi bir dudak kombosu yapmak istiyorum. Şimdi bu Essence'ın lip balmını süreceğim nemlendirmek için. Üstüne de Golden Rose'un gittikçe kırmızılaşan mı diyeyim yoksa renk mi değiştiren diyeyim. Bu rujun diyelim. Lipstick ya da bunu süreceğim. Üstüne de gloss olarak 02 nolu Deborah Milano'nun Super Gloss'unu süreceğim. O zaman sürüp geliyorum. Geldim. Şimdi dudak kombomu da yaptım. Şimdi saçımı yapmam gerek. Aslında saçım bence şu an iyi. Sadece bir sprey sıkacağım. Bir tarayacağım. Bu kadar.
Aslında normalde kuru şampuanla sıkardım da. Yani ben bunu kullanıyorum. Watsons'tan, reklam değil. Onu kullanıyorum ama zaten dün banyo yaptığım için kullanmayacağım. Saçımı tarayayım. Abo, buraya ne olmuş? Hı. Şimdi orada et olacağı için zaten hemen kokum kötüleşecek diye düşünüyorum. O yüzden zaten kokum kötüleşecek. Aşırı sade bir koku yapmamız gerek. O yüzden Uni Baby'nin bebek kolonyasını sıkacağım. Ama böyle bir koku yok. Bileklerim. Şuraya sıkıyorum. Parfüm sıksam mı? Yok ya. <laughs> Sıkmayacağım. Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim. Benim takı seçmem gerek. Bu takıları asla çıkarmıyorum. Takı değil ama onu da çıkarmayacağım. Çünkü bunlar özel. Özel. Benim için çok özel. Bu şöyle. Bunları dün bana büyük kuzenim almış. Kuzenlerimin hepsini çok seviyorum. Çünkü 3 taneler sadece. Onları buradan bu videoyu izlemiyorlar ama yine de öpücük yolluyorum. Böyle 2 tane var. Biri şöyle. Biraz charmlı mı diyeyim? Biraz yorucumlu. Bir de böyle kelebek var. Çok tatlı ama bir şey diyeceğim. Bence kelebek daha çok yakışıyor şu an. O zaman ben bunu hemen takıp geliyorum. Bence uyumlu oldu. Tamam. Şimdi hazırlandık. O zaman size bay bay diyorum. İyi günler, iyi bayramlar diliyorum.